Arkadaşlar merhaba. Tozlu Garajdayım. Biliyorsunuz böyle onlarca video çektik şu ana kadar. Siz de çok seviyorsunuz ama çok da merak ediyorsunuz. Hatta bununla ilgili biz size çeşitli videolar hazırlamıştık daha önceden soru cevap şeklinde. Ama yeterli olmamış. Bu soruların üstüne sorular da geldi. Biz şimdi bu soruları derledik. Bu en fazla sizin sorduklarınızdan böyle 8-10 tanesini burada açıklayacağız. Bu arada diğer tarafta da kameranın diğer tarafında eşim var arkadaşlar. Eşime hatırlarsanız Skoda Superb'in birinci bölüm videosunda kendisi de vardı. Ve millet böyle eşini ne yapar? Gider gezmeye götürür, alışverişe götürür, <laughs> oraya götürür, buraya götürür. Ben tozlu garaja getirdim. Benden de bu beklenirdi zaten. Ve şimdi halini de göstermem lazım.
Yok.
Şöyle yapayım hop arkadaşlar. Olay bu bakın. Eşimin hali bu şekilde şu anda.
Evet.
O yüzden şimdi kendisi kameranın öbür tarafında olacak. Ben de sorularınızı böyle en detaylı şekilde cevaplamaya çalışacağım. Alalım soruları şimdi.
İlk soru. Bu garaj kime ait?
Bu garaj devlete ait değil veya bir 7M'in deposu veya bir antrepo vesaire değil. Burası tamamen şahsa ait ve zamanında böyle büyük işler yapmış bir sanayici ve iş adamı beyefendiye ait ve onun oğluna ait. Oğlu da benim arkadaşım, yakın arkadaşım arkadaşlar. Kendisi yaklaşık 20-25, bazı araçları bundan biraz daha, yani 20 ile 25 yıl arasında bu araçları buraya getirmiş koymuş.
Bu garaj nerede?
Ankara'nın Gölbaşı'na yakın bir yerinde. Başka da bir şey söylemiyorum.
Niye adres vermiyorsun?
Çünkü istenmiyor. Sonuç olarak bu garajın sahibi zaten vermek istemiş olsaydı şu ana kadar verirdik. O yüzden gelip gezemiyorsunuz arkadaşlar.
Peki buraya gelip gezebiliyor muyuz?
Açık değil toplam.
Niye gezemiyoruz?
O şekilde isteniyor. Biz karar vermiyoruz. Garaj sahibi ne derse mülk sahibi odur, araçların sahibi odur. O karar verir o konulara.
Peki bu araçları niye bir müzeye dönüştürmüyorsunuz?
Onların hepsi zaman zaten çeşitli bu konudaki fikirlerimizi gezimiz boyunca şimdi devam edeceğiz. Orada söyleyeceğiz arkadaşlar. Öyle bir düşünce şimdilik yok. Bir soruyu ben ekleyeyim istersen hemen. İşte bunlar devletten mi alınmış, işte şahıstan mı alınmış veya kendilerin mi? Her çeşit araç var arkadaşlar. Kimisini mesela kendileri Almanya'dan almışlar getirmişler. Hatta buranın ilk videosunu hatırlarsanız Cold Start videomuz vardı. İki tane 190 dizel ve 200 dizeli çalıştırmıştık. İşte o araçlar ta o zaman Almanya'dan alınmış getirilmiş 0 kilometre olarak. Mesela arkamızda bir Taunus var. O da 0 kilometre olarak yine Almanya'dan getirilmiş. Bakın hemen onu da göstereyim. Mesela şurada 1303 bir Volkswagen Beetle var arkadaşlar. Bu halasının arabasıymış. Kendisine vermiş koymuş mesela. Ama arkada Ömer Lütfi Topal'ı bilirsiniz. Bu kumarhaneciler kralı olarak geçen kişinin limuzini o mesela devlet ihalesiyle çıkmış, oradan almışlar.
Arabaları anladık. Bir de motorlar var.
Evet, Jawa motosikletler var bol bol.
Bunlar da şöyle ilginç bir hikayesi var bunların arkadaşlar. Turgut Özal'ın Lincoln Limousine'ini almışlar. Böyle az kilometredeki o ünlü Margaret Thatcher'la birlikte kullandıkları böyle önemli bir model. Daha sonra atıyorum o 100, 110 numaraymış. Bu da 111'miş. Bunu da almışlar. Ya millet şaşırmış ya, bunu da almış, bunu da almış. Kim bu? İşte arkadaşlar garajın biraz da mantığı o. O zaman için böyle sıradan motosikletti, ucuzdu, hurdaydı, iyiydi, 600 pulmandı, oydu buydu. Sıradan hop diye toplanmış.
Hani indirim olduğu zaman gidersin de ne varsa toplarsın.
Ha, tık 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 mı? Aynen.
Büyük bir zevktir o, bir heyecandır ya.
<laughs> Aynen, aynen. Doğru.
Beleşe buldum, normalde fiyatı bu kadarken ben çok ucuza aldım diye sevinirsin ya.
Aynen. Kesinlikle.
Herhalde öyle bir his var.
Onun gibi. Keza şu Volvo da kendilerine aitmiş. 0 kilometre almışlar sanıyorum. Sonra da kullanıp buraya koymuşlar. Yani hiçbirini ama öyle abartı şekilde kullanmamışlar. O yüzden böyle bir durum. Mesela burada 230.6 var bir tane. Bu da aynı şekilde 0 kilometre alınmış, koyulmuş. Bu ihaleden alınmış. Ama mesela devlet ihalesi değil. Bu yol işleri yapan büyük müteahhitlerin bir kullandıkları araç, sonra satıyorlar. Onlardan bir tanesi. Keza bu o şekilde. Mesela bu patlamış bir araba vardı. Daha önceden size tanıtmıştık. İşte o patlamış arabanın motoru için alınmıştı o. Bu arabaya koyarız diye düşünmüşler. Sonradan bu Blazer K5'e ne yapmışlar? Gitmişler bir V8 motor koymuşlar. O şekilde. Bu da zamanında yine bir özel müteahhitten alınmış. Kendi işleri için kullanılmış. Bunları alıp böyle mesela koymamışlar, tamamen alıp böyle tozlu garaja getirmemişler. Almışlar, bir süre kendi işlerinde de kullanmışlar. Uygun fiyatla alınmış araçlarmış. Keza arkadaki mesela Dodge Power Wagon, işte bu tip araçlar var. Onlar da öyle. Mesela bu tarafı anlattık. Şimdi şu tarafa soruyla devam edelim. İşaret ediyorsun. Soru mu var?
Soracağım.
Tamam, alayım.
Madem alındı.
Evet.
Niye bu halde tutuluyor?
Evet.
Niye bunlar yıkanmıyor? Niye böyle rezil vaziyette?
Şimdi daha öncesinde bu araçları böyle yıkamayı denemişler. Birkaç kez yıkamışlar. Ama öyle bir nem olmuş içeride. Araçların içlerindeki camları bile nem içinde kalmış. Nem biliyorsunuz en büyük düşmandır. Böyle paslanma vesaire durumlar için. O yüzden o işi bırakmışlar. Ama burada sizin bir itirazlarınız var. İşte niye bir naylon çekmemişler? Naylon nefes alan bir malzeme olmadığı için zaten o nemi de tutuyor. Daha kötü. Ama burada kendisi bir öz eleştiri yaptı. Ya şunu yapabilirdik. İşte üstlerine hiç olmazsa en çok böyle güvercinlerin çalıştığı bölgelere şöyle bir normal hani şu araç brandaları var ya nefes alabilen kumaştan, ondan şöyle bir çekebilirdik 100 araç için. Sonuçta burada 100 araç var veya bazıları için bunu yapabilirdik dediler. Bir de şunu söylediniz hep ya, kuşlar hiç olmazsa bakın her yerde burada serçeler giriyor. Bunlar aslında genelde güvercinlerin çalışmaları. Serçenin yapacağı iş değil. Ama onda da şöyle olmuş, yapıyorlar ediyorlar ama ufak ufak ya bir yerlerden mutlaka girilmiş. Tabii onlar da belki fileyle kapatılabilirdi. Daha detaylı çalışmalar yapılabilirdi. Bunlar da kendilerinin öz eleştirileri yapılabilirdi diyorlar. O konuda arkadaşlar haklı diyorlar. Şöyle gidelim hatta, benim orada göstermek istediğim şeyler var.
Mesela bu bölmede iki tane Nissan Patrol satıldı arkadaşlar. O diğer daha demin Volkswagen Tosba'nın olduğu yerde T2 Camper'ımızı sattık. Yani bir yandan da satıyoruz. 20'ye yakın araç sattık burada. Burada da mesela bakın çeşitli araçlar var. Şu da satılık örneğin ama International Scoot diye denilen bir araç. Zor bulunur bir araç. Toyota'yı çok soran var oradaki. Toyota satılık değil mesela. Evet, düşebilirdim dediğin doğru. Burada böyle tuzaklı şeyler var bakın. Hizarımız bile var yani. O yüzden arkadaşlar satış bir yandan devam ediyor ama çok azaldı. Şu an bir Volkswagen Passat'ımız var. Şurada iki tane T2 vardı mesela. Geçenlerde onları sattık. Güzel araçlardı, orijinal araçlardı. Şimdi bir Passat'ımız, bir Santana'mız, Bluebird otobüsümüz var Chevrolet. O satılık. Çok fazla araç kalmadı. 4-5 tane satılığımız var ama bakarsınız ara ara araçlar da satılığa çıkabilir.
Bu kadar araç devlet ihalesinden nasıl alınmış?
Ya işte dediğim gibi bir kısmı özel şantiyelerden alınmış, bir kısmı sıfır alınmış. Devlet ihalelerinden alınması da şu şekilde. Mesela buradaki araçlar değil sadece. Rüya Garaj'daki Pullman, işte oradaki Turgut Özal'ın kullandığı Mercedesler, Süleyman Demirel'in kullandığı Amerikanlar vesaire. Aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar hepsi de onların devlet ihalesinden alınmış. Bu araçların bir kısmı gibi. Yani aslında tozlu garaj normalde 150 araçlıktı. Rüya Garajı olarak daha özel parçaları ayırıyorlar. Rüya Garaj'a götürüyorlar. Tabii bu da ilginç. Ya nasıl alınır bu kadar araba diyorsunuz. Çok sordunuz bunu. Şimdi 90'lı yılların başından bahsediyoruz arkadaşlar. Günümüzde biliyorsunuz gümrük ihaleleri böyle artık millet birbirini neredeyse yumruklayacak ve yüksek fiyatla gidiyor. Piyasa fiyatının üstünde gidiyor. O zaman öyle bir şey yok. Hurdacılar giriyormuş arkadaşlar. Bir de böyle tek tük araca meraklı kişiler. Şimdi bir de günümüzde klasik araçlara merak da çok fazla arttı. Ama o zaman için öyle bir şey yok. Yani hatta böyle deli gözüyle bakılıyordu. Ben hatırlıyorum ya ne yapacakmış o kadar aracı vesaire. Günümüzde böyle değil. Koleksiyonculuk o zaman için o kadar değerli değildi. İşte o zaman ondan dolayı talep daha az olduğu için hurdacılarla birlikte giriyorsunuz. Hurdacılar en ucuza atan kişiler bastırıyorlarmış, parayı alıyorlarmış ki o kadar yüksek de değilmiş parası. Az kişi girdiği için. Ondan dolayı da devlet ihalelerine rahatlıkla bu araçları toplayabilmişler. Bir de resmi gazetede çıkıyor. Öyle gidip de mesela böyle internet yok, o yok, bu yok. Sadece ulaşılabilen kısıtlı bir kişiye ulaşabildiği için de rahatlıkla alınabilmiş bu araçlar arkadaşlar.
Peki çok güzel ama ben anlamıyorum. Bu kadar arabayı niye alır?
Niye alır? Evet, güzel soru. Bu da en çok sorduğumuz <laughs> sorulardan bir tanesiydi. Dediğim gibi bunları uygun fiyatla aldıkları için zaten önemsememişler. Birincisi almışlar. Bunların bir kısmını yaparız, bir kısmını daha sonra belki satarız, bir kısmını kullanırız diyerek almışlar ki keza kullanmışlar bu bazı araçları da ciddi bir şekilde. Çok düşük kilometreli olan araçlar varmış. Onlar 150-200 bin kilometreye çıkmış. Ve de bazı araçları da zaten işte Rüya Garaj'a aldıkları gibi yapmaya devam ediyorlar. Mesela yine abimizin kendi kullandığı bir 320 E36 vardı arkadaşlar. O aracı mesela burada yatmış yine uzun süre. Ondan sonra al şu anda kullanıyor mesela.
Onu 15-20 sene yatırdıktan sonra yağını suyunu değiştirdi, lastiklerini değiştirdi. Fıstık gibi oldu.
Aslında şöyle bir şey diyebilirim. Buranın sahibi araba hastası.
Evet. Acayip çok seviyor arkadaşlar otomobilleri. Yani böyle hakikaten otomobil hastası. Bir de mesela bir gün Amerikan kullanıyor, bir gün Alman kullanıyor, bir gün modern kullanıyor, bir gün eski yeni böyle. Yani siz düşünün ki her türlü arabayı kullanabilme özelliği var. Seviyor bu her türlü arabadan. Öyle bir ortaya karışık bir durumu var. Özellikle kupe, özellikle sedan veya SUV diye bir olayı yok. Bu işi zevk için böyle yapıyor. Kimi arkadaşlar demiş ki ya bu koleksiyonculuk olamaz, istifçilik bu vesaire. Herkesin tarzı farklıdır arkadaşlar. Yani siz onu böyle tuttu, öyle tuttu diye yargılayamazsınız. Sonuç olarak almış, parasını ödemiş, bu araçları biriktirmiş. Mesela burada Sağlık Bakanlığı ambulansı var. Bunlar mesela direkt olarak o zaman için çok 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 uygun fiyatlara çıkartılmış. 4 tane mi 5 tane mi var, almışlar koymuşlar. Kimse almamış. Hurdaya gidecekti. Hurdacılar bu araçları öyle alıp yapmıyorlardı o zaman. Alıyorlardı, parçalayıp satıyorlardı. Şimdi bu araçları görebiliyorsak abimiz sayesinde, böyle de görüyor olsanız, öyle de görüyor olsanız en azından bunları muhafaza edebilmiş.
Yapın o zaman bu araçları tekrar.
Evet, o da güzel soru arkadaşlar. Bunu da söyleyen çok. Ya keşke böyle Wheeler Dealer gibi bir program yapsanız diyen arkadaşlarımız var. Bunların hepsi bütçe arkadaşlar. Yani böyle çok ciddi sponsorlar gerekiyor. Bu sadece hem bizi burada bütçelemeleri gerekiyor hem de araçları bütçelemeleri gerekiyor. Malum ülkemizin şartları bunlar için öyle çok uygun değil. Çok büyük sponsorlarla çalışırsak biz de memnuniyet duyarız. Mesela farklı farklı araçları, özellikle böyle değeri olan araçları toplamayı, restore etmeyi, bunları da farklı farklı bölümler yapmayı biz de isteriz tabii ki ama dediğim gibi o kadar da kolay değil. Sponsor bulmak tahmin ettiğinizden çok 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 daha zor.
8 silindir yapsın.
Arkadaşlar bunlar büyük paralar. Bir arabayı yapmak belki de burada en azından 50 bin lira, 100 bin lira para harcamak anlamına gelebilir. Bu kadar ayıracak bir, bu konuda bir maalesef bütçemiz yok. Zaten malum ülkemizdeki böyle YouTube'da reklam gelirleri, kazançları yine çok düşük. O yüzden de bu iş sponsorsuz olmaz. Bu arada arkadaşlar buranın arkası ahır. Böyle inekler falan var, böyle mandıracılık yapılıyor. O yüzden böyle tuhaf möyleme sesleri falan da duyabilirsiniz. Şaşırmayın. Bakın şu Chevrolet Blazer'ı, daha doğrusu Chevrolet S10 Tahoe'yu hatırlarsınız. Suikast aracı. Bunu da size tanıtmıştık. Şöyle geçelim. Bakın mesela burada Ankara'nın ilk trafik çekicisi var. Bunu da soran çok oldu. İşte alıp restore edelim, bunu yapalım. Önemli. Bunun hatta bir fotoğrafı var. İnternette dolanan. Bakın onu da gösteriyorum size. Bunlar falan satılık değil. Yani bazı araçların hem satışı uygun değil, hem de satılmak istenilmiyor. Yani böyle de dursa olur. Bazılarını yedek parça olarak kullanıyorlar. Mesela bakın burada bir 123 kasa 300 dizel var. Bunun şanzımanını vesairesini bir başka 124 kasada kullanmışlardı. Öyle bir şey vardı. Onu da açamadım. Bu tip araçlar var. Yani farklı değil. Mesela şunu çok soruyorsunuz.
Orada önceden tanıtmıştık. Bir Honda Civic. Bu gerçekten güzel durumda bir araç ama onu da gerçekten böyle teklif usulü çok iyi bir fiyat veren olursa düşünüyorlar. Hatta teklif veren oldu, sonradan vazgeçtiler. Yok satmıyoruz dediler. Burada garajda bir E30'umuz vardı, onu da çok sordunuz. Onu da satmayı düşündüler, sonra vazgeçtiler. O yüzden yani kendileri de bazı araçlar konusunda kararsızlar arkadaşlar. Yani illaki ya tamam bu nasıl?
Kıyamıyorlar. <laughs> Kıyamıyorlar.
<laughs> Ya kıyamıyorlar bazılarına ya, çünkü onu mesela kullanmışlar. Eşi kullanmış abimizin. Çok da sevdiği bir araç, böyle farklı farklı kullanmışlar. O yüzden onu da satmayı düşünmüyorlar. Veya çok çok böyle afaki bir fiyat olursa sonuçta yani hani tok satıcı arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim ben size.
Peki bu araçların belli bir yerde satılık olduğu gösteriliyor mu? Yani insanlar girip hangi araçlar var, araçların detaylı fotoğraflarını görebilirler mi? Fiyatlarını görebilirler mi?
Görebilirler. Şöyle bizim Instagram'da Tozlu Garaj birleşik olarak yazılan bir sayfamız var. Ama ona çok fazla açıkçası ilgi gösteremiyoruz. Ama garanti olarak görmek istiyorlarsa sahibinden.com'da Tozlu Garaj 8 silindir olarak ya da 8 silindir Tozlu Garaj bu şekilde bir sayfamız var. Orada satılıklar düzenli olarak çıkıyor arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Gel şöyle geçelim mi? Hep aynı yerde aynı yerde madem ufak bir gezi olsun. Şurada bir Escort var bu arada bak. Güzel tek kapı. Bu XR3'lere benziyor ama herhalde o tip bir şey değil. En sevdiğiniz araçlardan bir tanesi arkadaşlar.
Ne zaman yıkanacak?
Evet, yine <laughs> en çok sorulardan bir tanesi. Arkadaşlar şimdi bu Tempra gerçekten de 2 milyona yakın izlenme aldı ve bir yılda. Yani çok ciddi bir izlenme değerine ulaştı bizim açımızdan, kendi kanalımıza baktığımız zaman. Ve de bunu biz böyle şu anda yıkatıp böyle çıkarmayı, test etmeyi bilmiyor muyuz? Biliyoruz tabii. Ama bu bir konseptin içerisinde bunu sponsorlarla yapmak istiyoruz. Madem bu araç bu kadar popüler, bunun da böyle farklı bir organizasyonunun güzelliğinin olması lazım. Sponsorlarının olması lazım diye düşünüyoruz. Zaten başka araçlarda bunları yaşadık. Tempra'da da böyle olması lazım diyoruz. İşte büyük markalar olabilir, temizlik sponsorları olabilir. Ondan dolayı bu araçla yıkanacak. Hiç merak etmeyin ama acele de etmeyin. Ne zaman çıkarsa o zaman olacak Tempra'nın yıkanması.
Diyorlar ki niye sadece bana şu tozlu pis halini gösteriyorsun? Hiçbir işe yaramıyor. Adam gibi bir yıkat, ondan sonra bir sürüş yaptır. Ne bileyim gerekirse yağ değişimi, bakımını bana yap. Öyle göster.
Evet, tek bölümde yapın diyorsunuz arkadaşlar.
Niye böyle gösteriyorsun?
Bazı arkadaşlar bunu söylüyor. Güzel söylüyorlar da. Şimdi bu seri içinde bir seri. Şimdi Tozlu Garaj, inanın arkadaşlar böyle bazen sizlerle karşılaşıyoruz. 8 silindirden öte tozlu garaj diye gelen arkadaşlar var. Yani bu kadar böyle ciddi ve popüler olmuş bir seri bu. Şimdi seri içinde farklı araçların serileri olması gerekiyor ki bu işin farklı bir heyecanı olsun. İcabında bir tozlu tanıtım yapıyoruz. Aracın o zamanki halini size tanıtıyoruz. 20-25 yıl bekleyen bir araç nasıl oluyor?
Motor çalıştırmasını ekliyoruz. Çalışabiliyor mu diye görüyorsunuz. Bunun arkasından bu diyelim ki 15 dakikalık bir video. Yıkama videosu geliyor 20-25 dakika. Sürüş videosu bilmem ne derken 1-1,5 saatlik bir videoyu biz böyle keserek bilmem ne yaparak size sunsak siz bile izlemezsiniz. Sıkılırsınız ki örnekleri de var kanalımızda bu tip. O yüzden biz de böyle seri içinde seriye önem vermeye başladık. Onun için yapıyoruz. Sizler de emin olun bu şekilde daha lezzetli bir şekilde izliyorsunuz. Bizler de size daha uzun süreçli videolar çıkartabiliyoruz bu sayede. O da önemli bir şey. Devamlılığı geliyor. Yani bundan dolayı onun da biz açıkçası değerinin bilinmesini gerektiğini düşünüyoruz.
Gerçekten çok mu emek harcıyorsunuz bu videolara?
Gerçekten emek harcıyoruz arkadaşlar. Mesela şimdi buraya gelmesi ayrı. Biz bulunduğumuz yerden 40-50 kilometre mesafeden buraya geliyoruz. Buraya icabına birkaç araba için bir günümüzü harcıyoruz. Bazen öyle bir aksilik oluyor, bir daha gelmemiz gerekiyor. Bitmedi, çekmek bir derece, kurgusu ayrı bir olay arkadaşlar. Kurgu da çok büyük vakit harcayan bir şey. Yani sizin burada icabına 10-15 dakikada izlediğiniz bir videoyu biz böyle günlerce uğraşıyoruz. O yüzden yani video çıkarmak da bunu bütün meslektaşlarım için, benzer kanallar için de söylüyorum. Otopark.com, işte Benzin TV, işte Carvisor, Doğan Kabak. Arkadaşlar bu insanlar gidiyorlar bütün yayınlarını yapıyorlar. Gidiyorlar emekler, masraflar harcıyorlar. Sonra geliyorlar bunun kurgusuyla uğraşıyorlar. Sonra da siz icabında çok beğeniyorsunuz ya da beğenmiyorsunuz. Saçma sapan bir yorum yapan insan da oluyor. Bunlar bizleri üzebiliyor arkadaşlar. O yüzden hakikaten içerik üretmek kolay değil. İçerik üretirsiniz, ayda bir yayınlarsınız, eh dersiniz tamam da haftada 2 tane video üzerine çalışıyor bu bahsettiğimiz kanalların hepsi ve herkes sizi memnun etmeye çalışıyor ve bu işten de geçim sağlamaya çalışıyorlar arkadaşlar. O yüzden hakikaten bu içeriklerin değerini bilelim.
Burası çok pis bir yer.
Çok.
Gerçekten arkadaşlar çok pis bir yer. Yani burada dayanamayacağım ve söyleyeceğim.
Evet, sen bence kendin şöyle direkt şey yap. <laughs>
Yani gerçekten kocamı buraya gönderiyorum ama hani bazen diyorsunuz orada mikrop kapacaksın, tetanoz olacaksın diyorsunuz. Olunur, gerçekten olunur. Allah'tan bizimkinin tetanoz aşıları tam. O yüzden rahat olun. Ben o konuda rahatım ama içeriye girdiğiniz zaman, bu ortama girdiğiniz zaman burnunuza içeriye giren hava böyle genzinizi yakıyor.
Arkası ahır da zaten malum. Bir de onun sıcaklığı var.
Evet. Evet, yani bir kümes kokusu mu diyeyim, ahır kokusu, hafif böyle bir değişik bir pas kokusu bile, rutubet, hepsi karışıyor ve gerçekten böyle genzinizi yakıyor.
Bir nem var. Evet, o bile var. Evet.
Ve bu adam burada saatlerce konuşuyor belki.
Evet, az tozunu yutmadım yani.
Kesinlikle her yer böyle, evet pislik, güvercinler, kuşların pislikleri dışında aslında uçuşan var.
Partiküller var.
Evet, hem onlar var hem de bitkilerin polenleri var. Bunlar falan böyle sürekli İçeriye giriyor. Yürüdüğünüz an toz havaya fırlıyor.
Ayağınız bir şeylere takılıyor sürekli.
Evet, yani burası tehlikeli bir yer. Yani gerçekten tehlikeli. Ama bazı yorumcular şey demişti, mesaj atanlar, kesinlikle katılıyorum. Transformers filmi gibi. Gerçekten ben öyle hissediyorum. Size katılıyorum. Sanki bu ortama girdikten sonra bu araçlar bir anda robota dönüşüp canlanacakmış gibi geliyor. Ve ikincisi, elimi böyle sizin istediğiniz gibi tazyikli suyla buraları böyle bir temizleyesim geliyor. Gerçekten. Ama işte cevaplar bunlar. Bize tabii ki saygı duymak düşer. Ver artık, tamam. Ben böyle giyindim geldim. Sen böylesin. Ne eldiven takıyorsun, ne kafana bir şey takıyorsun.
Ben şurada mesela örümcek, burnumun böyle ucunda bir örümcek abi tüy hissediyorum şu anda.
Tamam, yani niye takmıyorsun?
Ya zor oluyor birincisi. İkincisi öyle şeyleri sevmiyoruz. Arkadaşlar bir de bir malum Covid-19 belası var. Bazı arkadaşlar demişler ki Covid olacağım. Burada Covid olmaz. Covid buraya gelse gider arkadaşlar.
Ya burada barınamaz.
Covid movid kalmaz. Barınamaz. <laughs> Öyle bir yer yani. Hakikaten. Ama tamam doğru. Burada teneffüs ediyoruz. Elimizle vesaire diyoruz ama bir şekilde de idare ediyoruz. Hatta işte Burçin ne yapıyor arkadaşlar? Böyle eve gider gitmez ben kapıda soyunuyorum. Bütün her şey böyle direkt olarak kirli torbasına, hatta makinenin içine. Ondan sonra devam ediyoruz. <laughs> Şu tarafa gidelim mi?
Dezenfekte.
Evet arkadaşlar sen de dikkat et.
<laughs> Dikkat.
Sen de daha demin egzoza takılmıştın bu arada. Evet. Mesela tabii sor.
Şimdi bir soru daha soracağım.
Bu arada bak bunu da yapmıştık hatırlarsan. Yine en ilginç şeylerden. Ne alakası dediler ya. Bir insan neden para arabası alır Magirus ya böyle zırhlı? Yani çok ucuzsa alırsınız arkadaşlar. O zaman için böyle para konusunda da bunu önemsemiyorsanız, giren yoksa bir kişi şey yapma. Bir hurdacılar atmış buna şey. Tabii ki de girersiniz. Ne olacak? Yeriniz de var. Bu arada burası abimizin kendi yeri. Ufak ufak böyle barakaları yaparak başlamışlar. Arabalar geldikçe. Bu arabaların çünkü kimisi 10 yıl önce gelmiş, kimisi 25-30 yıl önce gelmiş. Ondan dolayıyla yani 90'ların başından itibaren düşünün dolmaya başlamış.
Sen kaç yaşındasın Ethem?
Yani. Ben 78'liyim arkadaşlar. Şu an 42 yaşındayım bu arada.
Mesleğin ne Ethem?
Makine yüksek mühendisiyim arkadaşlar.
Peki kendi işin var mı başka bu işin dışında?
Onu da söyleyeyim. <laughs> Peki var arkadaşlar. Aileme ait bir inşaat şirketimiz, mühendislik şirketimiz var. Orada makine mühendisi olarak da çalışmaya devam ediyorum arkadaşlar.
Arabanın markası ne?
Volkswagen Amarok kullanıyorum arkadaşlar. Neden Amarok kullanıyorum?
Neden?
Pick-up kullanıyorum. Çünkü işlerimiz için gerekebiliyor. Araziye girdiğimiz oluyor. Ama benimki 4x2, çok ağır arazilere girmiyoruz. 4x2 bana yetiyor.
Peki bu garajın sahibiyle neden bir içerik yapmıyorsun?
Ha, güzel soru. Şimdi şunu söyleyeyim. Müthiş mütevazi bir kişi kendisi. Yani gerçekten böyle zaten araç alan bazı arkadaşlar tanıdılar. Şaşırıyorlar ya bu muydu falan ya bu ne kadar mütevazi bir insan. Hakikaten kendisi son derece şeker, konuşkan, mütevazi, pırıl pırıl bir insan arkadaşlar.
İkimizin liseleri de aynı. TED Ankara Koleji'nden mezunuz. Öyle de bir ortak noktamız da var. Görünmek de istemiyor. Yani böyle ekran karşısında olmayı seven bir insan da değil. Ama sen dilediğince çek. Bana anahtarı verir garajların. Ben istediğimi çekerim. Bana da çok güvenir. Teşekkür ediyorum kendisine. Bugüne kadarki bütün katkıları için. Müthiş katkıları var 8 silindire çünkü kendisinin.
Ha, getiremez misin kesinlikle?
Kesinlikle istemiyor. Maalesef. Yani kesinlikle, kesinlikle istemiyor.
Belki ikna ederiz.
Belki yani ileriye dönük bir şey olur.
Belki ikna ederiz.
Buradan ikna ederiz belki. Muhabbeti de müthiş yani, neler var neler. Oh böyle ay ah acıdı.
Ne yaptın?
Çok acıdı. Ah, şuraya geldi.
O kadar içine mi oturdu gelmemesi?
<laughs>
<laughs>
O kadar oturdu. Arkadaşlar bileğim çok acıdı.
Garaj sahibi bedava araç verir mi bizlere?
Arkadaşlar ben böyle bir şey sormam. Kimseye şu arkadaşa bu arkadaşa o kadar çok kişi var ki ya işte bize de versin bu kadar araba var bir tanesini. Böyle bir soru sorulmaz. O yüzden bir şey diyemeyeceğim ona. Evet arkadaşlar, gezimizi de tamamladık. Umarız sorularımızın cevaplarını beğenmişsinizdir. Şarj bitiyormuş. Bizi de izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sen de bir bay bay yap. <laughs>